Yakın duracağız inşallah. Yeter ki çocuklarımızı bu tür sportif faaliyetlerde biraz fazlaca tutalım.
İnşallah. İnşallah.
Gençler, sizleri de seviyoruz. Hem spor yapacağız hem de derslerimize çok çalışacağız. Tamam? Hep başarılı olacağımıza söz veriyoruz değil mi? Tamam. Torun, sen de söz veriyorsun değil mi başarılı olacağına? <laughs> Tamam, mesele bitmiştir. Teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar. Şuradan da bir dede öpsün. Ay maşallah.
Başkanım, öğrencilerimiz yaptırdı bunu sizin için ama hocamızla beraber. Umarım beğenirsiniz.
Oo, bu çok hassas. Bu yestinizde yani çocuklar ilk defa bu kadar güzel bir resim var. Neden biliyor musun? Bütün torunlarım burada.
Evet.
Hepiniz benim torunumsunuz. Maşallahınız var. Bunu kim düşündü bilemiyorum. Allah razı olsun.
Deniz Hanım'ın, benim yardımcımın fikriydi.
Sen mi düşündün kızım? Bayanlar estetik oluyor. <laughs> Tamam.
Gel, gel.
Öne geç şöyle.